Akay'ın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Ben Çukurova'da yaşıyorum da genelde memnunum yani şöyle gördüğüm zaman. Ama e, belediye evleri kavşağında bir türlü bir şeyi yapamadılar. Yani orada e, sürekli kaza oluyordu. Değiştiriyorlar, bir daha değiştiriyorlar. Oraya bir artık üstten geç- geçiş yapsalar. Yani çok orada bir curcuna kargaşa oluyor. Yoksa memnunum yani üç belediyeden de. Memnunum ben genel olarak, genel görüntü olarak.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz? Seyhan'da yaşayan bir vatandaş olarak.
Yani şu an için Kemal Bey'le zaten hafta sonu da Deva Partisi Kongresi'nde de kendisi oradaydı. Şimdi e, sadece evet şu an Deva Partiliyim.
Deva Partili misiniz siz?
E, şöyle söyleyeyim, Akif Kemal Bey'den sadece e, aslında genel olarak C H P'li e, Büyükşehir Belediyesi de olsun, diğer ilçe belediyeler de olsun. Hani çalışmalarından memnunuz. Ya tabii ufak tefek eksikler oluyor. Nasıl oluyor? E, şöyle söyleyeyim, e, özellikle altyapılarda büyük eksiklikler oluyor. Ya bu da tabii zamanın verdiği şeyler, durumlar. Ya şu an için memnunuz. Bir sıkıntı yok bizim için.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Evet. Memnunum.
Ee, yeteri kadar hizmet yapılıyor mu diyorsunuz yani?
S- Sokaklar biraz daha bakımlı olsa daha iyi olur. İyi, memnunuz ama biraz daha e, özen göstermesi istiyorum.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Biraz daha temizliğe dikkat edilirse, yoksa çalışmalara gayet güzel. Memnunuz. Teşekkür ederiz.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Yaptığı memnuniyet e, şöyle, e, bazı kenar mahalleleri bırakıyor. Kenar mahalleleri, yani özellikle bizim e, Adana'da bulunan Kürtler oyleriyle kazanmış e, hem Büyükşehir hem e, Seyhan Belediye Başkanı onları biraz suistimal ediyor. Yoksa iyidir. Zeydan yok. Zeydan memnun değilim. Bir insan kendi halkına kapı kapatıyorsa bil ki onun sonu gelmiştir. Erdoğan da şimdi bitmek üzere.
Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz Seyhan'da yaşayan bir vatandaş olarak?
Genel olarak şu an için memnun değilim. Ee, bazı mahallelerde kentsel dönüşümün olması gerekiyor. Ee, tabii bunun da desteklenmesi lazım. Ee, ama çok fazla verilmiş olan sözleri açıkçası göremedim. Yani ben de Seyhan'da yaşayan bir vatandaş olarak bir an önce Seyhan'a daha farklı yatırımların yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, çünkü e, kentleşmede özellikle bazı mahallelerde hala altyapı sorunu var. Yağmur yağdığında bunu görebiliyoruz. Bence bunların düzeltilmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederim.
Belediyesinde de memnunuk, polisinde de memnunuk, askerisinde de memnunuk. yirmi ay askerlik yaptım bu bayrağın altında. İyilere bütün iyilik yapıyorlar, kötülük yapmıyorlar ki ya. İyi de olsa kötü de olsa Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Bak ben dileniyorum burada, onlar olmasa ben açlık diyorum. Bak hanım yok, caminin arkasında yatıyorum. Orada arada ya, açıkta kalıyorum, garsonların üstünde yatıyorum. Allah'ta başka kimsem yok.
Memnun olmayıp da bize bir kötülüğü olmamış ki devletin ya. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Ne diyeyim ben?
Amin. Teşekkür ediyoruz. Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Evet, memnunuz.
E, bu memnuniyetinizi nasıl dile getireceksiniz?
Teşekkür ederiz. Yani yaptığı faaliyetlerden dolayı hani bayağı memnun kaldık. O yüzden
Neler yapıyor mesela?
e işte e, gerek yetimlere, dullara hani yardımcı oluyor. E, askerlerimize hani maddi manevi desteklerde bulunuyor.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yapmış olduğu çalışmalardan memnun musunuz?
Evet, biz çok memnunuz. Allah razı olsun. Bir de biz yabancı olarak çok memnunuz ondan.
Yabancı uyruklusunuz.
Evet, biz Afganistanlıyız. Hem de çok memnunuz.
Ee, nasıl hizmetler alıyorsunuz peki? Biz de merak ediyoruz. Bunu sormuş olalım en azından.
Türkçe e, kursa var.
Seyhan Belediyesi'nin mi?
Evet, evet. E, tu- anlatıyor bize. Öğretmen de var.
Orada Türkçe öğreniyorsunuz yani.
Evet, evet. Çok iyi.
Çok da güzel öğrenmişsiniz, görebiliyoruz.
Evet. Biz orada öğretti, evet. E, A bir, A iki orada okudum ben. Çok iyi, evet.
Sen neler söyleyeceksin?
Ben de Türkiye'de geldim yeni ama çok memnunum. Ee, ben de buradan okulu zaten başladım. beşinci sınıftan burada başladım. Çok memnunum.
Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Hangi partilidir o?
C H P'li.
Memnunum. Çok da iyi bir insan. Herkes memnun. Belediyelerden herkes memnun. Adana'nın belediye başkanlarından herkes memnun. Zeydan Kara'dan da çok memnun. Herkes de memnunuz. Başarılar diliyorum kendilerine.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Memnunuz.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Ya memnunuz da yani ne olacak? Adana'nın şeyi işte memnunuz yani şu an iyi çalışıyor.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Vallahi ben çok memnun değilim. Neden? Bak caddeyi siz görüyorsunuz. Kesinlikle bakım yok. Mesela biraz daha ileri gidin, bir tablacı, burada bir araba duruyor, bir araba duruyor, orada da tablacı duruyor. Kesinlikle buna müdahale eden de yok. Yani kendilerine veren fırsatı belediye başkanları hem Çukurova hem burası değerlendiremiyor. Saygılar yavrum.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Çok değilim. Ben de C H P'liyim ama memnun değilim. O seçmenim. Kaldırımlarından memnun değilim. Yolda bisikletliler, motosikletliler vuruyor. Onlardan çok şikayetçiyim. Yolları çok bozuk.
Kaldırımlarda rahatlıkla yürüyemiyorsunuz.
Yürüyemiyorum. Çok çarpıyorlar. Bisikletliler, motosikletliler çok geliyor. Mesela e, çok kendime yürüyüş alanı bulamıyorum buralarda. Bisiklet yolu yok, yürüyüş yolu yok. Yok yani. Bunlardan vardır ama daha bunları şu anda bunları söylüyorum.
Şimdilik memnun.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Memnunum yani, iyi çalışıyor yani, başarılar dilerim.
Neden memnunsunuz?
Belediye
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan.
Ya kültür olarak daha çok hoşuma gidiyor benim. Düşünce olarak hoşuma gidiyor. Genel düşünüyor. Yani sağlıklı. Gençler adına daha sağlıklı düşünüyor.
aynen.
Yani görüşü benim hoşuma gidiyor. Görüşü ve yaptığı
Yani devamını da getirsin inşallah, başarılar dilerim.
yaptığı, yaptığı aktiviteler hoş yani, güzel. Saygı var her şeyden önce. Yani ondan her şeyden öncelikli saygı bana göre.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Şu anda memnunuz, evet.
Yani memnuniyetinizi nasıl dile getireceksiniz? Neden memnunsunuz?
Ya en azından şu anda e, bankamatik çalışanları ortadan kaldırıldı. Bütçe düzeltilmeye çalışıyor. Ondan dolayı memnunuz. En azından ileriki dönemlerde Seyhan halkı daha borçlu olmayacak. Teşekkür ediyorum.
Değiliz.
Neden değilsin?
Ne var, ne yapma? Buralar Seyhan değil mi?
Evet.
Evet, her tarafı pislik götürüyor ya. <laughs> Var mı? Öyle değil mi?
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Hayır, değiliz.
Neden memnun değilsiniz?
Yani hiçbir yerde bir temizlik söz konusu değil. Ee, hiçbir yerde asfalt çalışması yok. Zaten görüyorsunuz her yere insanların geçeceği yerlere bir ara- araba park etmişler. Yani geçemiyoruz. Bunlara bir önlem bir şey hiçbir şey yok yani. O yüzden değilim.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan memnun musunuz?
Vallahi hiç kimsenin memnun değil. Hiç konuşmaya gerek yok. Boş.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan, yaptığı hizmetlerden daha doğrusu memnun musunuz?
Onun zaten belediye bir alakası yok ki. Bakma öyle e, tesadüfen geldi yani. Kazandı geldi yani. Onun alaka yani belediye belediye bilmiyor yani belediye yaptığını şey anlamıyor.
Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı çalışmalardan, yaptığı hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunuz. Tepebağ'da oturuyorum zaten ben.
Evet, neler yapıyor?
Çok güzel şeyler yapıyor. Örneğin e, restore yapıyor eski binalarımızı, güzelleştiriyor yani.
Kentsel dönüşümle.
Aynen, kentsel dönüşümle. Güzel, e, yani diyeceğim bu kadar. <laughs> Biraz acelem var.
Tamam, teşekkür ederiz. Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunum, çok hizmet yaptı. Yani çok teşekkür ederim kendilerine. Allah razı olsun. Bu kadar yani.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı hizmetlerden memnun musunuz?
Değilim.
Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı hizmetlerden memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Neden memnunsunuz?
Yaptığı hizmetlerden dolayı mesela.
Mahalleleriniz, yollarınız, sokaklarınız asfaltlanıyor mu?
Yani yapılıyor şu an. Evler yıkılıyor. İnşallah güzel evler de bilir.
Hangi mahallede oturuyorsunuz?
Kiremithane.
Tamam, teşekkür ederim. Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı hizmetlerden memnun musunuz?
Yani memnunuz, daha fazlasını bekliyoruz onlardan.
Evet.
Yani şimdi e, Adana'nın birçoğu yerlerinde e, bildiğiniz gibi trafik sorunu oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra yaya sorunu oluyor. Mesela ben bir öğrenci olarak yaya geçidinde çok sıkıntı yaşıyorum. on saniyelik bir süre var. on saniyede zaten araçlar geçiyor. Birçok zaman e, arabalarla kafa kafaya oluyoruz. Yani bunların giderilmesini istiyoruz.
Yani bize de bir destek çıksalar çok memnun oluruz. Başka bir şey yok.
Teşekkür ediyorum.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal'in yaptığı hizmetlerden memnunuz. Memnunuz. Yani e, yaptığı birçok şeyi biliyorum. E, cenaze cenazelere gönderdikleri yardımları da biliyorum.
Neler yapıyor?
Bizzat benim babamın cenazesini de gönderdi. Aynı zamanda ben bir dernek yöneticisiyim. Derneğe de isim kullanmayı sevmiyorum.
Hangi dernek?
Belediyenin yapmış olduğu o kültür kültür müze yerlerinde etkinlikler yapıyor sürekli. Onları da kullanıyoruz biz açıkta. Yani insanlar seçtikten sonra belediye bayağı bir yardım yapıyor.
Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın yaptığı hizmetlerden memnun musunuz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, normalde Akif'i biz seçtik. Evet, ilk defa biz daha doğrusu C H P'ye oy verdik. Yaptığı şöyle aslında eksiklikler var. Onu söyleyeyim. Yani tam olarak istediğini yapmadı. Daha doğrusu istediğimizi yapmadı tam olarak. Normalde yapması gereken şeyler var aslında. Özellikle Yeni Bey tarafında, Barbaros tarafında, Bey Mahallesi tarafında yapması. Çünkü bize gel- verilen sözler farklıydı. Ama biz şöyle söyleyeyim, gene biz diyoruz hani inşallah yaparsınız diyoruz C H P olarak. İlk defa C H P'ye oy verdim, açık söyleyeyim ben. Ben normalde C H P'liyim, parti tutan biri değilim. İlk defa Seyhan'da C H P'ye oy verdik. İnşallah iyi yapar diyoruz yani, bilmiyorum ama, ama yani başka partinin yapacağını da göremiyorum ben. Başka parti yapacağına inanmıyorum ben bu saatten sonra. Yani gerçekten bir değişim şart olduğuna inanıyoruz biz. İnşallah değişir. Yani hükümet olarak da belediye değil, hükümet olarak da devletin gerçekten değişmesi gereken şeyler var. İnşallah değişir diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Adana'da yaptığımız sokak röportajlarının bu haftada sonuna geldik. Bir sonraki TrendMedya sokak röportajlarında görüşünceye dek hoşça kalın.